Merhaba arkadaşlar, ben Arda, Anormal Gamers'ın bir bölümüne daha hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar sizleyiz. Gördüğünüz gibi Battlefield üç. Şimdi neden video <clears throat> gelmedi? Bayram, ödev, okul falan, bir yeni bilgisayar, sorunlar, fikir tükenmesi ve benzeri gibi. O yüzden yani kanalda düşme falan varsa hak ediyorum. Bayağıdır kaç, iki, bir buçuk ay falan oldu. İşte yeni bilgisayarda oynuyorum. Bu yüzden işte BioShock gelecek, Tomb Raider gelecek, Far Cry gelecek, gelecek de gelecek. Şimdi ben bu oyunu e, bir kere bitirdim. Abi hemen de şu seçenekler. Aa, Türkçe yamayı da yükledim ses. İyi. Evet. <laughs> Evet, şimdi ben bu oyunu e, çekmeden önce video bitirdim bir kere. <laughs> Bir kere öldüğümde de şöyle bir yazı gördüm. E, esas gerçek zorluğu yaşamak istiyorsanız zorda oynayın ve nişanını kapatın. Ben de bunu videoda kullanayım dedim ve evet yapıyoruz. Şimdi senaryo diyoruz. Senaryoyu bitirdim tabi. Yeni oyun başlat. Evet tamam. Zor. Yaptık. Evet. Kaydediliyor, yükleniyor. Başlayalım. Evet. Şimdi otuz ikide başladık. Tamam. Ee, Fraps açık olduğu için arkadaşlar <coughs> yüklenme biraz geç olabilir. Ee, bunun sebebi de arkadaşlar arkada bir e, ekstra uygulama açık olunca Battlefield yavaşlıyor. Ee, bilgisayar değil de Battlefield yavaşlıyor. Ee, bu yüzden de biraz geç olabiliyor. Yani yolculuğu yapıyor. Aa, hemen açıldı, iyi. Kaydediliyor. Evet. Başlıyoruz. Altyazı var Türkçe. Bu yüzden hikayeyi de anlayabilirsiniz. Evet. Güzel şehrimiz. E A. Tren. Koş yavrum. Koş. Aa, bir dakika. Oynuyor muyuz? Yok. Video sanırım. Evet. Bu arada çok ölebilirim arkadaşlar. Ondan önce. Tam anladık, yuvarlanıyor, tutun. Dur. Ha tamam. Seçenekler. Oynanış. Punk Buster ne ki? Bir dakika. Tamam biliyoruz, sağ sol klasik. Bir dakika. Seçenekler şunu.
Yok, bu değil. Bu mu acaba? Neyse. Ne kadar kolay ölüyorsunuz lan. Silahınız da yok. Ta ta. Ta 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 öldün çık. Bir dakika. Bunu aklıma koydum, yapacağım. Helikopter, jet. Bu herhalde. Ya hangi, nerede bu? Oynanışta mı? Kontrol. Bu mu acaba? Bu da değil. Her neyse, Ozan bunu bulana kadar bir bölüm böyle geçecek. R. Bombalı. Okey. Hop. Şş, adam ol, adam ol. Sağ, sol klik. Şş. Sık kahvenin evladım. Vur. Tamamdır. Lan, ha siktir. Ha! Kaç. Kaç kaç kaç. Atla. Oh, gitti tren. Oo, çarptı bir. Lan şş, adam ol. Başlattırma belanı. Lan, aa, space space. Tırman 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 tırman. Okey. Ha. Yürü. Hop. Size ne oluyor beyler? Oo. Uçan adam. C. Woo. Biraz daha hızlı koşabilsen ya da yürüyebilsen. Adam. Ta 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 öldün çık. Öldün çık.
Ee, öldün lan. Sıkayım mı? Hayır. What? What? Şş, şş, adam ol. Ha evet yalnızım kardeş. Lan tamam yalnızım. Bu kadar mı? Peki. Kılıç kıran harekatı. Türkçe yamayı da arkadaşlar ee, oyun çeviriden indirdim. Direkt. Ee, bence gayet iyi yani. Genellikle Türkçe yama istiyorsanız direkt oyun çeviri nokta com yazın. Ona aramaya da istediğiniz oyunu yazın, girin. Kurulumu zaten çok kolay. Next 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 kur, tamam, evet tamam, bu kadar. Yani klasik oyun kurar gibi. Evet. Hadi. Evet. Hadi. Evet. Lan hadi. Lan evet. Hadi lan. Ee, işte dediğim gibi yeni bilgisayarda oynayamadığım çok oyun oynayabileceğim. İşte şimdi bundan sonraki seride Far Cry üçü devam ettireceğim. Ee, Ege'ye sordum. Kanala gelmeyecekmiş. Far Cry'ı da silmiş. Ben devam ettireyim mi dedim. Ettir dedi. O yüzden ay, birlikte olacağız. İşte, e, tamam ya.
C I A?
Konuşma bitsin.
Good morning, Sergeant Blackburn.
Ha, biz Blackburn'uz.
What's going on here?
eighteen hours ago, I get a call from Homeland Security saying there's a Marine in detention.
Ben ne yaptım?
Some story about a terror plot in New York, and the Marine claims he has information to support it.
What?
The best part is, he says it's gonna happen today.
Ne diyorum lan ben?
So here we are. You look jet-lagged, and by that I mean you look like shit.
<laughs>
Who is this?
Ha, bizi öldürmeye çalışan herif.
That's Solomon.
And you still believe he's planning an attack on New York?
Tipimiz de bir yani.
Oh, yeah.
Why?
Because he says so.
I read the file. He's trying to save his own ass. He doesn't know.
Wait, just hear me out. We're gonna bury me after go ahead.
We don't need burying. We're already dead. He doesn't know. You were on the clock. I wish you were asleep. What you're going to do is help us clarify the attack scenario. Your cooperation might even get you free of the world of crap you currently inhabit. All you have to do, Sergeant Blackburn, is fill in the blanks. Are we clear? When did you first hear about Solomon?
P L R? Herhalde bir terör örgütü falan.
Operation Sword.
Irak'tayız.
Iraqi Kurdistan.
I'm listening.
Güzel müzik. Copyright yemem umarım.
Copy that. Yo, does anyone else really not get what the fuck we're doing here?
Harbiden ha.
Fucking hippie, Montez.
Just saying, bro, if this is about the P L R, we should be in Iran, not Iraq.
They're crossing borders, dog. P L R's the right people, all right? They don't make them any righter.
Değil mi? Abi bir kere de sorunsuz bir bölgeye gidemeyecek miyiz ya?
Copy out. What the fuck are we stopping here for? Our objective's twenty clicks north of here.
Değil mi?
I don't know.
İlla bir sorun.
Yeah, let's get out on the road.
Götür bizi Scotty. İndir bizi.
Move!
Lan hadi bozukana çarpacağım.
I guess we're late to the party. Where's the L T? Hang a right up here. Hey! You ever ask yourself how this part of the world gets so fucked up all the time?
Çavuş Henry Blackburn. Birinci göz cennet. on beş Mart. Asuman ne? Sulaymaniye Irak. İyiymiş ne diyeyim.
Gentlemen, welcome. As you know, we're dealing with the P L R insurgents crossing over from Iran.
Hoş bulduk.
A lot of sectarian tension. I counsel you to remember, gentlemen, the people of this country are not your enemy.
Ha direkt Iraklılar dost, teröristler düşman.
P L R is. At oh nine thirty, we lost contact with They're investigating a possible I E D near Spinza Meat Market. Now, that's a pretty fucking bad part of town. We believe the P L R involved. Sending you in to find our Marines, provide support, call in Casevac if necessary.
Bir dakika.
You're the quick reaction force, gentlemen. Trusting you to handle this. Let's go find our Marines.
We're on it. Let's go.
Irak'ta çölün ortasında denizcilerin ne işi var?
All right, gentlemen. Let's go find this.
Lan koşmak istiyorum. Yürümek değil. Viper ekibini bul.
Go.
Çekilin.
La çekil. Sensin. Gitme lan. Aslında köpekleri severim. Hayvanları severim de gıcığıma dokundu.
School? All right.
Neye benziyor?
Stick together.
Oo, adam laf soktu. Oh, what the fuck? Hadi lan.
Someone needs to tell E O D to blow those ammo dumps further away. Wait, Trevor. We're like ninety Big cross street here.
Deprem mi?
Hella exposed. Wait, what? Something coming.
Hey, buradayım. Hey. Dur. Pampa. Hmm. Böyle zıplasanız da görmüyorlar sizi zaten.
Okay, moving. Get the lead out, Black. Now!
Ne yapacağım? Nereye? Kimle? Hı, gel. Matt Kovic. Kovic. Hadi araba. Ya binek.
Not a single civvy. I don't like this shit.
Oh. Chaffin. No, Chaffin. Oh no. Chaffik. Ölme. Ölürsen neyse. Ulan sizi pislik. Oh, Allah. Oy. Cümlemi bile tamamlayamadan öldüm lan. Abi yine o kadar bekleteceksin mi? Zaten zamanımız doluyor. Bir yedi dakika falan kaldı. Okey. Zorda oynadığımızı unuttum bir anda. Ay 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 ay. Şşş, tamam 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 sakin. Allah. Tamam. Lan niye ayağa kalkıyorsun? Allah hayır hayır. Nü, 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 nü. Şşş, tamam sakin. Okey. Bana tahta çık yaptılar daha demin. Allah. Aa! Allah Allah. Şş, tamam tamam tamam. Okey tamam, sorun yok. Hepimiz kardeşiz. Lan in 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 in. Can dolmadı. Hayır, ezecekler beni. Hı. Hah, iyi. Hepsini de onlar öldürdü sağ olsun. <laughs> Oh shit. Sniper time. Ha lan.
G G. İkin, ikincisi nerede? İki tane vardı. Aha. Görüşürüz. Okey. Allah hayır tamam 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 sorun yok. Allah. Allah bomba. Allah Allah tamam. Allah hayır hayır hayır. Hayır tamam. Geç şuraya. Araba patlarsa ben direkt ölürüm. Uuu plaka yakıyor kardeş. Aldım vallahi, şikayet ediyorum seni. <laughs> Hayır hayır tamam. Sakin. Zor da bayağı zormuş hani. Normal bayağı kolay da. Kolay zaten. <laughs> Normalde hiç zorlanmadım normal oynarken. Nerede lan?
Get the hell inside now!
İçeri. Tamam. Son anda yırttık ha.
We got him. Hey, buddy.
İyileşeceksin mi? Gözleri açık gitmiş bu.
Feel this? All right. Off we go. Check your corners.
Gitme.
I hope Chapman's gonna be okay. He'll be fine. He's a tough son of a bitch.
Öldü lan, gözler açık gözler. Direkt beyni neydi sniper mermisini?
Hey, let's keep moving.
Aha yıkılacak bina üstümüze. Vallahi gidiyoruz.
Eyes open. It's all you.
Burada bir şey çıkacak sanki karşıma. Ol. Oo sniper.
Don't stay visible in the windows.
Allah eğil eğil eğil. Abi. Niye tek mermi? Ha tamam.
These guys went local. Must be Arab. Al-Bashir's exporting all-star insurgent talent out of Iran to here now? I don't know. Let's just get up on that roof.
Kafana yiyeceğim.
Clear. Clear.
Oo.
Shit! Contact! Anyone got eyes on? Can't see him. Dude, that's a fucking fifty. Stay low. Stay low.
Tamam. Sen niye inmiyorsun? Uy.
Let's go. Cover to cover.
Otel nerede lan?
Draw 'em out.
Şu mu?
Move it.
Okay, moving.
Hadi bismillah. Sis bombası atsanız.
Going.
Ay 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 ay. Lan ilerle ilerle. İlerle.
Get on the fucking deck. Get down the beach. Stick his head out. Then we fucking shoot him.
Okey.
Roger. Hug the wall. Black. Wait for us to get into position. Don't bunch up.
Tamam lan tamam.
Keep moving.
Hadi Montes. İsmin de Yahir hani.
Talk to me. You got eyes on? I got it.
La hadi. Hay ben seni. Ben gidiyorum Allah. Al işte içimde gidiyor ya.
Black, now! Shit. Just keep going.
Ay Allah. Geç önden geç. Al. Götünü görmek zorundayım ben de.
There's the sniper. Okay.
Ay.
Street. fifty meters midway up. He's dug into a spider hole. I got A T. Give it to Black. Shit, cover's getting ropey.
Ha, oha. Sniper versus <laughs> roket atar. Ah, R.
You're the best shot. You see that weapon glint? You wasted it. Make it count, brother. I'll cover you. And you hit him. Clear your back blast. Stand by. Three, two, one.
Abi nasıl ölürüm? üç, iki, bir dedi ama ya. Şimdi yani ya bir gidin Allah aşkına ya. Abi nasıl, imkanı yok. Ya bir gidin ya. üç, iki, bir dedi. Allah'ım ya Rabbim. Ha iyi, buradan başlattı.
You see that weapon glint? You wasted it. Make it count, brother. I'll cover you. And you hit him. Clear your back blast. Stand by. Three, two, one. Suppress it!
Al içine. Boom! Şakalaka. Dağıldı yemin ediyorum. Ne bir sniper'mış arkadaş.
We good? We're good.
Şimdi oteli sikmeniz şart mıydı yani? Sikmeniz şart mıydı? Affedersiniz ama yani. Bir sniper için gitti güzelim otel.
Two three, Doc Holliday. Which direction, over?
Kuzey kanadı.
Misfit one three, in position. Looks pretty clear.
Her neyse arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Geri döndüm. Ee, bölüm bir sonraki bölüm yarına gelir. Görüşmek üzere. Bay bay.